Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Nisa ile biz nereye geldik? Parka geldik. Evet. Çekilin çocuklar Nisa'nın önünden. Hadi anneciğim. Nisoş. <laughs> Ne oldu? Hadi gel. Hadi gel karşıya geç. Burası Nisa'nın en sevdiği park. Efendim. Orada mısın? Ay hadi yürü. Hadi kaydırağa git. Hadi anneciğim. Nisoş birazcık küçük olduğu için korkarak gidiyor. Evet. Anneciğim geç karşıya. Çekilin mi oradan? Nisa'cığım gel anneciğim. <laughs> Çocuğu itti ya. Gel. Evet baban da orada anneciğim. Seni izliyor evet. Nisa'cığım. Nisoş. Hadi gel karşıya geçelim. Ver elini. Gel annem sen gel. Hadi geç karşıya çabuk. Ver elini. Evet. Hop bidi geçti Nisa. Nisa çık yukarı hadi. Çık yukarı aşkım. Ha buradan mı kayacaksın? Tamam gel anneciğim. Gel fındıkım. Evet gel anneciğim. Gel gel gel. Baban orada anneciğim. Evet gelecek birazdan yanına. Evet gel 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 gel. Birazcık da parkı gösterelim arkadaşlarına hadi ama. Woohoo! <laughs> Nisa kaydı. Evet arkadaşlar. Birinin terliği düştü kayarken. Ah yaramaz çocuklar. Evet. Nereye gidiyorsun Nisoş? Anneciğim salıncağın önüne gitme. Hangisine geçeceksin? Bakın İngilizce şakır şakır konuşuyor Nisa. Nisa'cığım hangi kaydırağa gideceksin?
Bunu.
Blue'ya tamam. İnanın bunu YouTube videolarından öğrendi. Hadi çık bakalım. Evet. Nisoş maviye mi geleceksin? Hangisine? Şimdi başkası yeşilden kaydı. Kıskanç çünkü. Yeşil tamam gel hadi bakalım.
Hayır tamam atma, gel. Gel bizim odasına gel. Gel. <laughs> Gel bakalım. Gel. <laughs> Geldin, hoş geldin.
Lakin.
Şimdi hangisine gidelim? Bak şurada çok güzel bir kaydırak var, ona da gidebiliriz. Bakalım hangisine gidiyor? Koşun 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 koşun. Koşun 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 koşun. Hala dikkat et. Evet bak burada eğitici şeyler de var. Evet o ne? Üçgen.
Bunu.
Anneciğim o blue değil. Her şey blue değil. Bu ne renk? Bu ne renk anneciğim?
Ya.
Ne renk bu? Anneciğim söyler misin? Nisoş. Bu ne renk? Tamam ne renk? Kay, kaçma. Ne renk? Kız. <laughs> Kimse yok, ona gitmek ister misin? Ha? Nisoş. Evet tabii kendi gibi geç. Dur salıncağa dikkat et. Ah çok korktum Nisa. Anneciğim korkutma beni. Nisa bu ne renk?
Bu.
Mor evet. Yürü. Evet abi de var anneciğim.
Ne?
Nisa da kayacak. Evet. Kira, Kral Şakir mi var onda? Bakayım. Nisa parktaki çocuğun eşortmanı altında Kral Şakir'i görmüş. <laughs> Nisa çok seviyor Kral Şakir'i, biliyor musun abisi?
Bak bu. Hı hı.
Elektrik çarptı abi. Gel hadi. Ne, maviye mi gideceksin, yeşile mi? Gel.
Ne bilmek?
<laughs> Gel. Woohoo!
Bir şey yok. Kalu. Kalu.
Kalun, kalun.
Arkadaşlar şimdi babasına devrettik nöbeti. Evet, park böyle. Nisa şuradan çıkarken biraz korkuyor. O yüzden babasının elini tuttu. Normalde de ben benim elimi tutuyor. Öyle. Herkes kendi halinde arkadaşlar ve gerçekten çocuklar çok güzel bir şekilde eğleniyor. Şu sarı salıncak iki kişilik. O yüzden çok beğendim onu. Benim kızım nerede? Şimdi kayacak galiba. Bir saniye. Evet, hadi. <laughs> Birazcık korkuyor oradan kayarken. Kaydı. <laughs> Evet. <laughs> Nisoş, Nisoş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yepyeni videolarla her cumartesi karşınızdayız. <laughs> Nisa size el salladı sayı. Normalde onsuz kapatmıyorum. Olmadı onu bir ara yakından çekip bir görüşürüz yaptırtmak lazım. Evet.
Mayşa kaça.
Maşayla kocaya mı başladı?
<laughs>
Peki sen parka gittin mi? Aa, gitmedin mi?
Mayşa.
Gittin. Arkadaşlarına görüşürüz yapmak ister misin? Eve geldim, bıcı bıcı yaptım, görüşürüz de. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.